Arkadaşlar merhaba. Bugün bir Nisan Pazartesi, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi Beşiktaş bedelli sermaye artırma kararı aldı. Mevcut sermayesi iki yüz kırk milyon, yeni sermaye sekiz yüz kırk milyon olacak. yüzde iki yüz elli oranında bedelli sermaye artırımı arkadaşlar. Rüçhan hakkı kullanım tutarı da altı yüz milyon T L. Şirket Yönetim Kurulu bugün toplantı yapıyor. Yani bir Nisan iki bin yirmi dört tarihli toplantısında bedelli sermaye artırımı için karar almış. Bedelli sermaye artırımı olduğu için bu hisseyi elinde bulunduranlar veya bulunduracak olanlar için önemli bir haber. Bugün saat on sekiz kırk sekizde bu haber paylaşıldı. Beşiktaş'a bakalım. Beşiktaş bugün nasıl fiyatlanmış? Hisse bugün yüzde iki nokta iki yükselişte elli iki nokta altı T L'den fiyatlanmış. İşlem hacmi elli beş milyon. Beşiktaş'ta çok sert hareket yapmış. Şurada kısa sürede ne kadar düşürmüşler? on üç Mart'ta seksen üç T L'den hisse elli iki T L'ye düştü. yirmi sekiz Mart'ta hisse kırk yedi T L'yi gördü. yüzde kırk üç düşürdüler. Şu anki fiyatlara kadar da zirveden yüzde otuz altı nokta altı düşmüş vaziyette arkadaşlar ve kısa sürede ciddi bir düşüş yaşattılar. Şu düştüğü seviyeler aslında çok güzel de bir destek. Bunu sizlere söyleyeyim. elli iki altmış güzel seviyeler Beşiktaş için, öyle düşünüyorum. Zirveye ulaşması için yüzde elli sekiz yükselmesi lazım. Beşiktaş'ın bedelli sermaye artırım kararı haberini sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Hepinize bol kazançlar, kalın sağlıcakla.